Malê em ken dawetê.
Dawetê ke?
Lake xolî se, xolî jî lake may xolkî Husînê. Biranê xosiyê min e. Silev xol metin.
Ez ê te pem ber dawetê dî.
Silev xol metin. Er tom bay con memik no rûn çû xebaqnî. Ame erni kaçki xerbê. Ciran ke mehu. Kiricîne ol mehle. Çoyê tikê Esme teyze doldurayım. Esme tozunu mek cık du cor ser. Lala mugo sorma sorma. Mugo doldur ver doldur ver. Çoydan bitince o zaman bana haber ver bir bitti. Mugo ne için daha doldurayım? Yani bana jihat ke. Arar ve çoydan cil suyu var rese çor cor azatım biliyorum. Are balokum bu çoy yormuş bu zerbe. Acar peti dayarındı. Are. Allah razı olsun azıl xakim. Xwedê tabi jî <laughs> ço ji açık değil ki. Ma qıpe çıkın. Davi onê jî neyse du kiricîne. Yekî novî yekî Eyşê, novî yekî jî Emînê. Merkê seneyê çoşmuşlar. Ya no mi bîn min bizan nebî qolî me dike. Kirmancî naza dikevne ser. Esme teyze gel oturalım. Roki ji wir jî hatin kurkê xêwirk mirkin. Xer aynen hatin Esme teyze biz de arkadaşlarımıza gideceğiz. Niyazi abi demiş ki Esme teyze sizinle giderse o eve gidin, sizinle gitmezse gitmeyin. Esme teyze aminetli azim qet vana mı? Tamam. Mugu tamam. Astım tam tadi tadi tadi. Noj merk jime kiri Niyazi abi لقوني rutana. Anu jime haskine anu çimit kil zomuş kune. Onu bile tay Esme teyze tim tay tadi tadi şora min kiri. Qartim de jilbe tadi tadi ar tadi. Edna azа verar. Tay tu merçuye merk mi ma bar tadın tu bar ne ma bar nodın. Are az edin vir tu çu. Kek bora bank çe tkene qısra çe tkene kurki urun sfraki kurkordi tan qar şilqe miteş xarpi. Mem guj mriş çırındı bu. Wala jmriş rinde. Aşka bir çum mala asturum.
Ana Türk'den kine Türk mü?
Türküm Türküm.
Türkiye nerede Türkiye mi?
Türkiye aspor tunzon min çıkar basolunu ya kavi kırne. Neyse aynı yejim ki Emine jimi pırskır ben de sordu Emine diyor mesela geçen sene ne iş yaptın? Bize anlat böyle konuşuyorum onlar da gülüyor. Ve go he he la geçti sene var ha. Geçti sene. <laughs> Geçti sene. E doğru yani geçti sene. Bir sene geçti yani bir sene önce diyeceğim ama geçti sene. O şimdi beni anlar güler. Daha Esmet teyze daha unutmamış. Daha 20 sene olmuş.
Ay, Emine gözlerinden öperim, Ayşe gözlerinden öperim. Bana iyi bakın, yorumlar yapın. Bu kız benim kızım. Biz edin kız anne olduk. Haberiniz olsun. Çok yorumlar yapın. Sizi seviyorum. Gözlerinizden öperim. Nesrin Bayram çok güzel bir kız. Ben beğendim, çağırdım. Ben dedim bir gel. Bir gel beni çek. Zaten kim ben ne yapacak? Ben evde ihtiyarım. Kimi gözü bende olsa zaten ben hiç bu yana bakma.
Niye bakmazsın?
<laughs> Bakamam, işim bitti.
Artık bolduklarını bırakamıyorum.
<laughs> Yayla var, kışla var. <laughs> Emine Ayşe, Niyazi abinin ellerinden öperim. Çok güzel komşular idi. Her var.
Memnundun yani.
Aro.
Başka Türk komşuların var mıydı?
İşte yek Adi و yek Asimonu. Asimon Adiye gözlerinden öperim. Asimon etten bizim ona. Sonunda okudu, bir şey oldu.
Ne oldu?
İşte ben haberim onda yok. Diyor teyze hiç sana gelmiyorum. Ergugu. Teyze sana geleceğim, oturacağım. Bana konuş. Ama ben okuyorum. Kitapları okuyorum. Kitap kitap. Mugo biliyorum. Aynı çocuklar okula gidiyorum. Çocuklar gibi okula gidiyorum. Mugo kaçı tane birini beşi bitirdim, ortaokula girdim. Hasarı biri okula gitti.
Senin okuma yazman var mı?
Arar, azı yazık mazı bukinin.
Okula gittin.
Her dört. Ha, dörde kadar gittim. İşte yoyle otum çılo yoyle. Am porbe aslında aslında mevesti çin otunu çin otunu çin tak at. Tak atı tak araba. Çift at vardı. O araba büyük tek araba 4-5 gibi binecek. Tak atı. At Ara tak atı araba tak araba.
4-5 kişi mi biniyordu?
Çift araba bir oraya. Cilo at yolda öldü. Yoruldu.
Hoca şans atayım.
Her tur neden arabayı kaç kişiyse çocuklar biz yetti eve götürdü. At yolda kaldı öldü. He. O zamanlar ne güzel zamandı.
Çok mu güzel?
He, yolda aç kaldım, ekmek bizde var. Çantada çıkar o zaman laylon poşet yoktu la kese kağıt.
Ekmek kısım.
Her kese kağıt. İçinde ne var işte, ne alacak? Soğan vardır belki. Amişkoyu, hardali. Yap böyle çırp, kuzu yap yolda tam duydun. Ne sofrası ne yemeği. <laughs> Vallahi ne güzel değil mi?
Çok güzel vallahi.
He, çok güzel. Ya da nima emron her nişan var bak ma dengmer. Ma dengmer. Aslında Emine Ayşe bu sarafım herkese selam söylüyorum.
Evet.
Yani bütün Türkiye beni seyrediyor. Allah razı olsun, onlara teşekkür ediyorum.
Abone olun, beğenin, yorum yapın.
Gözlerinizde. Ha, Çok yorum yapın çünkü bize lazım.
Herkes yazsın. Çok lazım.
<laughs> Çok lazım. Yani dama çırkın işte.
Fani dünya değil mi? Yani kimse kendine bir şey mezara götürmez.
Değil mi?
İyi ki bir iyilik yapın. Öyle. Fedakar bir kadın. Hiçbir şey, ne iş yaparsa o işten hiç yorulmadı. Yorulmadım. Kayalar merdin merdin, kim bilir kimin derdin, kim bilir kimin derdin. Ağaçlar kalem olsa yazılmaz benim derdim. Dert çoktur, Esma çok güzel. Varsın gelsin. Dertler hepsi bana yüklemiş ha. Dedim tamam seni seviyorum, tamam sen güzelsin, tamam siz zaten fedakarsınız. Ben neyim? Dertlerle konuşuyorum yolda yürürken benimle yolda yürüyorlar. Benim de benimle dertler evde kalmıyor. Hani yolda gidiyorum.
Kendine götürüyorsun dertleri.
Aynı benimle yolda benimle gidiyorlar. Benim bu ne yapayım, acaba ne diyeceğim, acaba onu ne yapayım. İşte çıkarıp böyle bu günlere geldim. Bir şey de bana olmadı. Ne kör oldum, ne sakat oldum, ne topal oldum. Hiçbir şey bana olmadı. Demek ki Allah beni biliyor, bana bakıyor.
Seviyor.
Yani Allah ilacı versin. Kul bana ne yapacak? De ki iyi ki inşallah hasta olmuş. Öyle, öyle bana derler vardır.
Var mı?
Ha, her.
Ya dayı hani da şotun hani.
Her bir ma bimre mesela. Ya me tu tiş nekir ki ne xonî ve xelan ne keşke ve birim ne lake. Me tiştek nekir ki. Ez tay me sarardê ji gû hez dikime. Heft zayê min hene qurban her hefta me jî. Heft zayê min hene. Gê çin gili rûcî min in. Oo. Gê xejmir re bikijin nîvankinyê min e gonli çirk me. Oda ki min veng gire dirêj ew. Min heft cî tê de dikirin. Kurkê zayê coyo. Ser xeber azab pê dixim ê no no. Cêwirt kurkê xer ber pençere dikim û vanê dij ber zobê dikim. Ez te me evna min hatin li bo min in. Ma tişt ne neqeflin. Ma ya min biqeflin. İşte qesik doğru yani min nedigo vê xêr kurk xeber zobê dim. Mert kir. İşte qesik doğru beredo. Ha beredo. Her. Yek mertine. Gamde ver av aynı meta kaç mı prhast. Esmet ya det habzim rba poçk. Eyvallah.
Seni sevmeyen ölsün.
Hari vallo. Dayı bir şey verme. Ben çıkar sana geleyim. Mırk sen dodas kaç ne mugumayn.
Oğlum işte perhas ki dayı çimo bi.
Kaç mugu Facebook'a bek ben buradayım o YouTube'a aç. Me perujgu. Are gu bakar. Şakir kir nakiri. Ver bike. Bang ne? No no mugu tu bike.
<laughs> Erdê onu lêlê.
Hata bizan tayı çi.
Are valla.
Zani mını zan qaç.
Are me got qem bikim me ver kir.
Ha, bigire.
Are are.